Her zamanki gibi iyi günümüzde, kötü günümüzde hep yanımızda oldunuz. Bize verdiğiniz bugüne kadarki desteklerden dolayı tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Bu bulunduğumuz mekanda bizler iş yeri sahibi yaptınız. Sizlere teşekkür ediyoruz, saygılarımızı arz ediyoruz efendim.
Allah razı olsun. Aziz olasın derler de çiçekle alakalı da birçok laf vardır. Sizlerle beraber bildiğiniz gibi 1994 yılında bir maceraya başlamıştık. O günlerde Mehmet Bey iyi hatırlar. Bir takım sıkıntılar çekildi ama bugünlere gelindi. 2011 olunca nereden baksan yine 16, 17, 18 inşaatla beraber bir şey oldu. Burada güzel bir site meydana geldi ve bu sitede aşağı yukarı Kayseri'de esnaflar arasında bir örnek teşkil etti. Bu bakımdan da ayrıca güzel bir sonuç oldu. Başka esnaf arkadaşlar da siteleşerek mal sahibi olmayı, dükkan sahibi olmayı, iş yeri sahibi olmayı daha karlı, daha cazip halde buldular ve o gün bugün Kayseri'de hamdolsun 15-16 tane kadar site hayata geçti. Önümüzdeki günlerde daha nice siteler hayata geçer inşallah. Bu müjdeyi ben size takdim edeyim, müjdeyi vereyim diye hem biz ziyaret edelim hem görüşelim hem de müjdeyi vereyim diye. Biliyorsunuz o günlerden başlayarak 10 yıllığına kısaca vefa hakkı olan üstünde belediyenin şerhleri vardı. Burası Kocasinan Belediye'miz tarafından daha ziyade arsası temin edildi ve esnaf kardeşlerimize sizlere çok makul bir ücretle devredildi. Vefa hakkı şerhi koymuştuk. Bugün bu vefa hakkı şerhinin bittiği gün. Bundan sonra alışverişlerinizi belediyeye herhangi bir rüsum ödemeden yapabilirsiniz. İnşallah ağız tadıyla daha nice uzun yıllar bu dükkanlarda maişetinizi temin edersiniz. Kayseri'de bu alanda bir numara oldu. Türkiye'nin en azından girişimcilik ve merkez olarak bir numarası oldu. Ben tekrardan vefa hakkının kaldırıldığı bugün itibarıyla dükkanlarınız hayırlı olsun. Ağzınızın tadıyla oturun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Toplumdan tepki aldığımız bir dönemde Sayın Başkanım hakikaten Kocasinan Belediyesi'ni maddi risklerin içerisine sokarak bize buradaki arsayı tahsis ettiler.
Kasım, anahtarı Nihat'a ver.
Ayrıca parasını da 30 ay gibi bir sürede arsa parasını çok ucuz bir değerle vererek bizlerin burada mülk sahibi olmasına vesile oldular. Kendilerinden Allah razı olsun.